Pandemi süresince kendi bünyemizde dahi hazır su kullanmaya başlamıştık. Kişisel hijyenden dolayı yemekhanede falan. Özellikle Sayın Başkanımız doktor olması nedeniyle bu hassasiyet gösteriyor. Biz daha önce biliyorsunuz dezenfektan üretimi yaptık. Ortam dezenfektanı, ev dezenfektanı. Hastanelerimize, başhekimlerimizle sürekli irtibat halindeydik. Bu süreçte hasta yoğunluğu olunca hastanelerimizde bu paket su konusunda yetiştirmede zorlandıklarını söylemişlerdi bize. Bunu da Sayın Başkanımıza iletince hemen böyle bir talimat verdi. Yani hem kendi ihtiyaçlarımızı görmek, Büyükşehir'in, KASKİ'nin, hem de hastanelerimize yardımcı olmak adına bu Covid hastalarımıza böyle bir şey başlattık. Hızlı bir şekilde de gerçekleştirdik. Saatte 1200 tane üretiyoruz. Günlükte 8000 kapasitemiz var. Erciyes Üniversitesi Gevher Nesibe Tıp Fakültesi'ne, şehir hastanesine, devlet hastanesine, karantina yurtlarına, İl Sağlık Müdürümüzle sürekli irtibat halindeyiz. Yaklaşık her birine biner tane günlük gönderiyoruz. Suyumuz şehrimize verdiğimiz doğal kaynak suyumuz. Dolayısıyla direkt burası Küçükçalık tesislerimiz, rahmetli belediye başkanımızın kendi dut dalıyla bulmuş olduğu tesisimizin içerisinden doğrudan kaynaktan el değmeden paketleme yapıp hiç bekletmeden de hizmete sunuyoruz. Ama bizimki kurum adına yapılan ki bu pandemi süresince özellikle yapmış olduğumuz Sağlık Bakanlığımıza ve hastanemize destek için yapmış olduğumuz bir çalışma olduğu için ilk diyebiliriz. Ve tabii özellikle pandemi süresince artan bir şekilde devam ettireceğiz. Yani günlük 8000'den aşağı düşmemeye çalışıyoruz. Özellikle kendi kurumlarımızda, belediyenin kurumlarında ve belediyenin işgal ettiği alanlarda bunları yapacağız. Sanırım bu pandemi süresinde devam edecek gibi gözüküyor. Şöyle söyleyeyim, bu sonuçta koronavirüsle bir savaş halindeyiz. Onlar cephede çalışıyorlar müdahale adına. Biz destek kısmıyız. Geriden, cephe gerisinden. Ya bunu yemekhane, aşçı olarak düşünebilirsiniz. Biz su tedariki falan yapıyoruz. Gücümüz ne yetiyorsa onu yapıyoruz. Dolayısıyla perde arkası veya destek hizmetleri gibi düşünebilirsiniz bunu. Sağlık hizmetlerini yaparken en azından bu kısımdan da rahat olsunlar. Düşüncemiz bu. Özellikle dezenfektan işi, ortam dezenfektanı ve su uygulaması mümkün mertebede hastanelerimize destek olmaya devam edeceğiz.